Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kupa altılısı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir karar alacaksınız bu hafta. Bu kararınızda ne olursa olsun sağduyulu davranın ve sonuna kadar gidin arkadaşlar. Aynı zamanda kupa altılısı bize e, geçmişi yad edeceğimizi söylüyor. Geçmişizi e, çok ama çok özlediğimizi ve e, böyle hiç e, beklemediğiniz anda uzun zamandır görüşmediğiniz ama çok iyi anlaştığınız bir kişinin de hayatınıza gireceğinizi söylüyor. Bu ex partner değil, karıştırmayalım. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlar ve ufak e, küçük e, şeylerden de mutlu olacağınızı söylüyor kupa altılısı bizi. Gördüğünüz gibi arkamızda bir sürü evler var. Ev almak, ev satmak ya da bunun gibi planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok iyi bir dönem olduğunu da söylüyor. Ama bizim için daha önemlisi içimizdeki çocuk ölmedi arkadaşlar. Gerçekleştirmek istediğiniz ne varsa sağduyunuzla hareket edin ve gerçekleştirin. <clears throat> Bizim için karanlık günler bitiyor. Güzel günler başlıyor artık. Kılıç onlusu gördüğünüz gibi sırt üstü yere yatmışız ve artı arkamızda bir sürü e, kılıç var, bir sürü yara var, ihanet var, aldatma var. Ne derseniz deyin, bir dibe vurmuşluk var arkadaşlar. Ama iyi haber, bundan daha kötüsü olmayacak ve hızlıca yükselmeye başlayacaksınız ki zaten bu dibe vurmuşluğun etkisini ya şu anda hissediyorsunuz ya da şu anki e, diptesiniz arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin. Çok kısa sürede güzel günler yeniden gelecek. Bu yüzden bu kılıçları atmayın. Güzel günler geldiğinde o sırtınızdan vuran insanlar tekrar size vurmaya çalışacak ya da yanınıza gelip dost olmaya çalışacaklar.
E, geri iade etmek için çok iyi bir fırsat geçebilir elinize arkadaşlar. Hep kılıçlardan gidiyoruz. Bu hafta sizin için gerçekten mücadeleci bir hafta olacak. O yüzden sağduyunuzla hareket etmeyi lütfen unutmayın. Bu sizin için çok önemli ve kararınız ne olursa olsun sakın vazgeçmeyin. Gerçekten e, bu hafta öyle bir hafta ki belki kaderinizin değiştiği hafta olabilir e, Yengeç Burcu arkadaşlarım. E, Kılıç sekizlisi de bize zamanla aşacağınız bir kısıtlama dönemine söylüyor ki zaten kısa bir sürede de tekrar iyi günler gelecek. Ama birazcık siz e, uzatmak istiyorsunuz bu kısa dönemi. Sakın bunu yapmayın. Gördüğünüz gibi kılıçlara bağlanmış bir şekildesiniz ve körü körüne değil. İsterseniz hemen bu bağcıklardan kurtulabilirsiniz. Ama siz bunu yapmak yerine biraz daha olanı biteni seyretmeye çalışıyorsunuz. Tavsiyem bunu yapmamanız, daha önemlisi gözünüz kapalı arkadaşlar. Süregelen yaşantınızda ne olursa olsun kafanızda kurmaktan vazgeçin. Çünkü olaylar e, sizin kafanızda kurduğunuz gibi değil. Bir kutu var. Bu kutunun içinde ne olduğunu açıp bakmaktansa düşünmeyi tercih ediyorsunuz. İçinizde, kafanızda kurmayı e, kurmaya karar veriyorsunuz. Ama olaylar böyle gerçekleşmeyecek. Ne olursa olsun o kutunun içini açıp bakmanız gerekiyor. Özellikle aşk hayatınızda sorunlar varsa bu sorunlar için gerçeklerle yüzleşmeniz lazım. Kafanızda kurmayı bırakın. Böylelikle daha hızlı bir şekilde atlatacaksınız o kısa dönemi. Bunu da söylüyor Kılıç Sekizlisi bize. Ama önümüz açık, güzel günler yakında. Yeter ki farkına varalım ki kader kartı, kaderimiz değişiyor derken kader çarkı da gerçekten geldi. Kader çarkı da kaderinizin değişeceğini, iyi yönde değişeceğini söylüyor arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Sağduyumuzla hareket ediyoruz. Bir an önce düştüğümüz dipten kurtulmaya çalışıyoruz. En önemlisi artık gözlerimizi açma zamanı geldi. Ee, kartımızın genel yorumuna gelecek olursak arkadaşlar, kader çarkı bize hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilgili, e, ilişkili olduğunu söylüyor. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi yıpratabilir. Hatta e, gözyaşı dökmenize bile neden olabilir arkadaşlar. Ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek e, kabul etmek zorunda olduğunuz bir dönemdesiniz. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi sakın unutmayın. Özellikle ilişkilerinize bakış açınızı değiştirerek e, değerlendirmeniz gerekiyor ki e, gözlerinizi açarsanız sizin için daha iyi olacak. Şu an yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kan, kambur gibi dursa da, e, ayağınızda pranga gibi dursa da arkadaşlar, başarıya ulaşmamız için zamanı geldiğinde bizim en büyük merdivenimiz olacak, en büyük basamaklarımız olacak. Bu yüzden şikayet etmiyoruz, dayanabildiğimiz kadar dayanıyoruz.
Yani yakında her şey düzelecek. Hiç merak etmeyin. Şansınız artık, şans kapılarınız artık açılacak. Ee, bunun için de etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Hangi yöne gitmek istiyorsanız pusulanızı, rotanızı oraya çevirmeli ve mutlaka gitmelisiniz ve sağduyunuzu da kullanmayı sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da her şeyin yolunda gittiğini söylüyor kartımız ama yapmanız gerekenleri sakın unutmayın. Bunları yaparsanız kaderinizde de aşk hayatınız olumlu yönde gerçekleşecek. Her şey e, bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bu olumlu ya da olumsuz ama bu kararı vermek zorundasınız arkadaşlar. Ama kararı kendi iç, iç sesinizi dinleyerek verdiğiniz sürece e, ayrılık kararı olsa bile sizin kaderinizi olumlu anlamda etkileyecek bir karar olacak. Bu yüzden ne olursa olsun iç sesinizi, sağduyunuzu dinleyerek hareket edin. Kaderinizi e, yönlendireceğiniz, kendi ellerinizle yönlendireceğiniz bir dönem olacak sizin için. Evet, diğer dört karta gelmeden önce bir dipnot söyleyeyim size. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazıyorum. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Ee, üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen gelelim diğer dört kartımıza. Bakalım nasıl gidecek bundan sonrası bizim için. Kaderimiz gerçekten olumlu anlamda değişmeye başlıyor. Bu yüzden arkadaşlar ölüm kartı çıktı. Bu ölüm kartı gerçek bir ölümden değil, geçmişimizi, geçmişte yaptıklarımızı öldürmemiz anlamına geliyor. Ee, evet, negatif bir karttır, bizi ürperten bir karttır ama aynı zamanda güneşin yeniden doğduğunu da hatırlatan karttır. Ee, kısacası şunu söyleyeyim arkadaşlar size, kendinizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatacaksınız. Çok sevdiğiniz bir sayfayı kapatacaksınız ee, ve yenisini açmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Yıpranabilirsiniz, üzülebilirsiniz ama bu sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak zorundasınız. Bu yüzden ex partner dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek Yengeç Burcu arkadaşlarım ve dönmemeli. Ee, sizin için daha iyi. Bunu sakın unutmayın. Hatta kısır döngüye girmiş bir ilişkiniz varsa bunu da bitirmeniz sizin için daha iyi olacak.
Bu yüzden arkadaşlar geçmişinize sağlam bir set çekiyorsunuz. Artık sizin için bugün ve bugünden sonrası var, geçmiş yok. Geçmişi bugüne taşımak yok. Geçmişte yaptığınız hatırla, hataları hatırlamak bile yok. Bir dibe vurduk. Bu dipten çıkıyoruz, gözlerimizi açıyoruz. Yüklenmiş olduğumuz sorumluluklarla kaderimizi yeniden değerlendiriyoruz ve geçmişimize takılmıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Başarının anahtarı bu cümlede arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece evet üzülseniz de yıpransanız da e, başaran, başarılacak, zirveye ulaşacak kişi sizsiniz. Ee, ölüm kartı siyah karttır. Her ne kadar beyaz <laughs> kart gibi görünse de ama burada iki sütun arasında bir güneş doğuyor. Aynı zamanda diyor ki her karanlık gecenin bir sonu vardır. Üzülmenin faydası yok. Bir an önce üzerinizdeki ölü toprağını atıp canlanmaya başlanmanız lazım arkadaşlar. Ee, lütfen siz de böyle yapın, kazanan olun. Gerçekten kartların sırasıyla size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Yaparsanız başarılı olursunuz. Kupa Kralı, özellikle dipten kurtuluyoruz, kötü günler bitiyor dedik ya, aşk hayatınız için söyleyeyim bunu. Özellikle kadın yengeç burcu arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Partnerinizle aranız bozuksa hiç merak etmeyin, yakın zamanda güzel günlerinize tekrar döneceksiniz. Evli çiftli, evli olan e, yengeç burcu arkadaşlarımız için de geçerli bu. Evlilik hayatınızdaki bütün sorunlar bitecek. Ama adımlarınıza çok dikkat edin. Bir sonraki adım tekrar denizin dibi olabilir. Tekrar dibe düşebilirsiniz. Kupa Kralı gerçekten bizim için yeri ayrıdır Tılsım Kralı'yla. Çünkü biri parayı, biri de duyguları ifade eder. Duygusal hayatınızda dipten çıkıp tekrar mutlu mesut günlerinize geri döneceksiniz. Bunu sakın unutmayın. Ama adımlarınız çok önemli. Çok romantik, çok duygusal bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden iş hayatınızda gerçek dünyayla hayal dünyasını birbirinden karıştırma, birbirine karıştıracaksınız arkadaşlar. Bunu sakın yapmayın. Size bazı talepler iletilecek, bazı işler verilecek ama siz bunlara karşı gelerek kendi isteklerinizi yapmak isteyeceksiniz. Bu da sizi olumsuz etkileyecek. Sakın ama sakın bunu yapmayın. Özellikle iş hayatında da dibe vurmuşsanız, çıkmak istiyorsanız duygularınızı işinize katmamanız, tamamen profesyonel bir şekilde çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ve e, hayatımızda çok güzel canlanmalar olacak. Dipten çıktığımız için özellikle bol bol kısmetlerimiz var. Yakın zamanda zaten her şey sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Yeter ki gözlerimizi açıp kafamızı e, kafamızda kurmaktan bırakalım her şeyi.
Tılsım onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Partneriniz yoksa partneriniz olacak. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik olacak arkadaşlar. Evlilik de varsa çoluk çocuğa karışacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, her ne kadar kafanızda özellikle partnerinizle ilgili soru işaretleri varsa e, bütün kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulup karşılıklı güveni tekrar sağlayacaksınız. Ki bu da şu demek oluyor, boş yere kuruntu yapıyorsunuz, boş yere kafanıza takıyorsunuz. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Hem ilişkinize hem kendinize zarar veriyorsunuz. Tılsım onlusuyla kılıç sekizlisinin birleşmesinden tamamen bunu anlıyoruz. Ee, aynı zamanda aklınızdaki kişiyle ilgili kafanızda soru işaretleri varsa bunlar da kendi kendinize cevaplayamayacağınız soru işaretleri. Bu yüzden de kafanızda kurmayı bırakın. Bir an önce gidin konuşun arkadaşlar. Çok iyi bir dönem sizin için. Dipten çıkıyorsunuz çünkü. Tılsım onlusunun genel yorumuna gelirsek hayatınızla ilgili yeni bir adım atacaksınız. Düşünceleriniz ve bunların kazandıracağı olgunluk sayesinde de bakış açınız genişleyecek ve e, elde ettiğiniz imkanlar arasında da sayesinde de daha doğrusu bağlantılar kurup başarıya e, adımlar, başarılı adımlar atacaksınız arkadaşlar. Bugün konuşamadım, e, özür dilerim, kafam çok dağınık çünkü. E, ama karşılıklı güveni sonuna kadar yakalayacağınızdan emin olabilirsiniz Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bizim için de önemlisi olan bu. Aynı zamanda tılsımlar parayı temsil ettiği için maddi manevi zenginlik içinde olacağınızı sakın ama sakın unutmayın. Ve gözlerinizi açtığınızda kafanızda kurmayı bıraktıktan sonra da zaten e, emin olun e, ne kadar gereksiz düşüncelere kapıldığınızı anlayıp kendinize de kızmaya başlayacaksınız. Ama kendinize kızmak bir fayda değil. Sizin için önemli olan bir an önce ortalığı temizlemek, yaptığınız, e, kafanızda kurduğunuz kendi, e, olayları e, bir nebze affettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim çünkü ufak kırıntılar sonrasında olacaklara çığ gibi büyümemesi için e, hazır karşılıklı güveni sağlamışken e, elinizden gelen her şeyi yapın bunu telafi etmek için. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Ki son kartımız, ilk ve son kartımız her zaman önemlidir. Azize kartımız. Siyahtan beyaza bir geçiş var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, pasif olmanız gerektiğini söyleyen bir karttır. Ama bu kadar pasif olmanız da yani e, umursamazlıkla karıştırmamanız gerektiğini söylüyor Azize kartı bize. E, Ve sezgilerinize çok iyi, e, çok ama çok güvenmeniz gerektiğini de söylüyor aynı zamanda. E, bütün e, işlerinizi, rutin işlerinizi düzenli olarak yerinize getiriyorsunuz. Bu da mutluluğu beraberinde getiriyor sizin için. Ama arkadaşlar e, nasıl desem, kendinize güvenmeniz ve e, sezginiz sayesinde de e, yaratıcılığınız ortaya çıkacak ve başarıya gerçekten ulaşacaksınız. Bu yüzden e, yapmanız gereken en önemli şeylerden biri, bir, sağduyunuzda, iki, iç sesinize gerçekten, sezgilerinize gerçekten güvenmeniz gerekiyor. E, üç kere düşünüp bir kere adım atın arkadaşlar. Azize kartının ana temalarından bir tanesidir bu. Böyle yaparsanız gerçekten sonuna kadar mutlu olacağınız bir dönem olacak ve dipten e, daha hızlı ve bir daha düşmemek üzere e, hayatınıza yön vermiş olacaksınız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki e, bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerimiz oluyor. Katılmaya da hak kazanmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.